Evet. Anlat bakalım Melo.
Fethiye Ölüdeniz'e bağlı Kayaköy'deyiz. Kayaköy'de Yunanistan mübadele zamanları Yunanistan'daki Türkler buraya gelmiş, buradakiler de oraya gitmiş. Yalnız burada barınamamışlar çünkü burada büyük bir su problemi varmış. O yüzden burada bir süre yaşamışlar ve Fethiye'nin başka yerlerine gitmişler. O yüzden bu köy terk edilmiş bir köy olarak kalmış. Fethiye Ölüdeniz Karaköy'deyiz. Çekelim. Arkadaşımız burada bir saattir saklanıyormuş. Çekelim. Ne yapıyorsun?
Korkutacaktım. Sizi korkutacaktım da geldim.
Artık bu tarihi eserleri seviyorsun ha. Atalarımız yaşamış burada.
Nefes nefese kaldım. Gerçekten çok dik yerlere kurulmuş. Güzel bir yer ama işte zamanında su olmayışı, iklim şartlarından dolayı burayı terk etmişler. Gezilip görülmesi gereken bir yer. Bura buram buram tarih kokuyor.
Çekelim mi?
Çek.
Bugün.
Kayaköy'deyiz. Ben çıkıyor muyum şu an?
Tabii ki.
Tamam. Bugün Kayaköy'deyiz. Gerçekten kaya. Her yer kaya, yandım. Yandım, gidelim. E, O, O.